Kayıtta mıyız? Gerçekten mi? Arkadaşlar şaka yapmıyoruz değil mi? Ay lan, ne oluyor lan? Arkadaş kayıta geçmişiz, hiç haber de vermiyorsunuz ya. Ya dalmışım ya dalmışım. Evet, herkese selam. Roblox'a devam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınız'ın kanalına. Hayati Dayınız oyun oynuyordu. Nerede? Şurada. Bakın şurada güzel bir arabam var. Taksim var. Şu Taksim'le binmiş. Geziyordum ne güzel var ya böyle. Böyle bas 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 tuşlara tuşlara bas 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 bas. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol bir sağ. Tamam Hayati kendine gel ya. Oynayacaksın. Tamam tamam sakin. Evet canlarım arkadaşlarım hoş geldiniz Hayati Dayınız'ın kanalına. Roblox taksi taksi Roblox Roblox yok Roblox Taxi Boss'ta yeni güncelleme varmış. Söylediler arkadaşlar. Ben de geleyim dedim. Time Trial diye bir güncelleme gelmiş. Şimdi onu oynayacağız. Hemen oyuna geçiyoruz. Evet, oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik şimdi. Oyunumuzda şurada lan sakin ol lan. Allah lan ne oluyor lan? Lan bomba gibi patladı lan. Oha lan. Lan banklar bomba gibi patladı lan. Bak hele bir daha geçeyim hele. Al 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 pat pat güm pat çat. Ne oluyor ya? Bu güncelleye güncelleye iyice değiştirmişler bu güncellemeleri. Önceden daha az ses çıkarıyordu, hatta içinden geçebiliyorduk. Şimdi var ya, anasını ağlatmışlar, bomba gibi patlıyorlar ya lan. Lan bu kim lan? Bu tip ne lan? Abi bu tip ne ya? Lan saç baş lan, ne biçim bir saç baş var ya, zaten 0.8. Evet, Time Trial güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Hemen şuradan Time Trial güncellemesini oynayalım bakalım neymiş. Time Trial T'ye basılı tutuyoruz. Evet. Platinum 42 kupa 24 saniyede bitireceksin diyor. Altın 28 saniye, silver 32 saniye, bronz 35 saniye. Oo, biz platinyumda bitiririz ya. Kesin biz platinyum ya. Platinyum. Yapıştır gelsin bak, yapıştır. Hayati Dayınız şimdi nasıl kullanıyor bak. Bak hop. Evet başladık arkadaşlar. Şimdi Dayınız platini yapıştırsın da izleyin siz. Evet. Dön dön dön. Lan. Bu mükemmel hızlı arabamla zaten platin yapamazsam çok kötü olur. Üzülürüm. Kendi kendime üzülürüm. Evet, biraz fazla klavye sesi gelebilir arkadaşlar çünkü ay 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 patlattık lan. Bankları patlattık lan. Anam 25 28 29 oldu ya. Ne olduk ya? Silver olduk ya. Silver nedir lo?
Kaç tane kupamız oldu bizim bu arada ya? Bakalım bakayım, 112 tane kupamız var. Yeni bir tane araba alabilmek için 750 tane kupa biriktirmemiz gerekiyor. Eğer bu şeye, nedir onun adı? Bu videoya eğer 10.000 like gelirse, <laughs> evet bak söylüyorum, 1500 tane abonemiz var. Eğer 10.000 like gelirse arkadaşlar ben bu 750 tane kupayı tamamlayıp hemen yeni bir tane yarış arabası alacağım, tamam mı? 10.000 like bekliyorum. 10.000 like, 1500 aboneden 10.000 like gelirse eğer, lan bir de bakıyorsun geliyormuş, imkansız, trendlere düşüyormuşum. Lan 1500 aboneyle nereye düşüyorsun Hayati? Evet arkadaşlar, dediğim gibi eğer 1500 tane like gelirse ben de o yarış arabasını alacağım. Ya burada yapamıyoruz ya platin. Oh, arabayı çarptık ya. Taksiciliği bıraktık, yarışa başladık arkadaş ya. Diğer yarış yerleri nereydi acaba? Böyle bulalım, yarış yerlerini bulalım da. Oy ablacım kusura bakma ya, üstünden geçtik senin. Allah lan, ne oluyor lan? Bari yayalara da çarpmayın yapsaydınız da tam olsaydı. Ezilseydi böyle ezik müzik olsaydı. Diğer yarış yeri neresi acaba? Bunda da hiç para toplayamıyorum. Allah Allah, araba zıplıyor lan. Lan boşuna demiyorum ben araba zıplıyor diye, araba kaçıyor diye boşuna demiyorum ha. Diğer yarış yeri neresi? Aha şurası yarış yeri. Ne bulduk? Evet. Şimdi burada bir time trial yapalım bakayım. Yapabilecek miyiz? Yapıştır 40 saniye. Vallahi 40 saniyede bence imkansız bir şey ama Hayati. Burada şöyle bir ara yer vardı. Orayı mı? Ah! İşte geçtim. Lan o duvarlar, lan o duvarlar, lan duvarlara çarpıyoruz. Lan duvarların içinden geçiyorduk sanki önceden ya. Vallahi çok zor oğlum Hayati. Vallahi sen platini bırak. Silver'ı bırak. Gümüşü mümüşü. Ay. Ay. Dağlara taşlara ya. Dağlara taşlara sen ne yapıyorsun arabaya? Ya kendine bir an şey sandın herhalde ya. Ben sandın ya. Ya oğlum sen ben değilsin ya. Ben dağlara taşlara tırmanabilirim. Sen arabasın ya. Arabalığını bil ya. Aha 40 saniye zaten imkansız oldu. Arkadaşlar imkansız. 40 saniye zaten imkansız da. Tam imkansızı yaşıyorum şu an. Of. O arabayı dümdüz vurduk oraya lan. Sıfır, tamam, sıfır kupa geldi. Lan o, en kolay orasıymış o zaman. Orası en kolay olan yermiş o zaman. Bakalım başka yarış yerleri. Allah be. Oğlum araba durmuyor ki. Araba altımızdan kaçıyor gidiyor. Selamun aleyküm taksici dayı. Evet. Arkadaşlar hiç bırak ya, bırak bırak bırak. Ne oluyor ya? Bak sıfır. Dahil sokak yarışı sıfır.
Sıfır kupa aldık ya. Buradan şuradan uçalım bari. Evet, yapıştır. Aman tanrım. Oo! Uçak mısın be araba? Uçak mısın ya? Nereye geldik lan? Lan AVM'ye geldik lan. Allah Allah. Lan uçtuk vallahi AVM'ye geldik. Aha burada da yarış yeri varmış. Ha burası ya, bu yarış yeri şu normal yarış yeri. Time trial yapamam burada, kusura bakma yani. Hop. Buradan çıkalım hemen. Başka nerede var ya? Başka nerede yarış yeri var? Allah lan, lan Hayati araba sürmeyi unutmuşsun ya lan. Vallahi araba sürmeyi unutmuşsun ya. Gelmişken şuraya hemen şöyle arabamızı koyup satsak mı biz de? Bak hele Arnold, benim araba daha değerli ha. Şş, şuraya koyayım da satak ya. Arnold. Ne yapıyorsun lan? Taksi boss mu oynuyorsun oğlum lan? Arnold manyak mısın oğlum? Seni buraya satış yap diye koyduk. Sen taksi boss mu oynuyorsun oğlum? Lan bu oğlum Arnold da bizden büyük ha, bak hele. Benim tipe bak, Arnold'un tipe bak lan. Yanında ben karınca gibi kaldım arkadaş ya. Neyse. Aa ne oldu? Yanlışlıkla E'ye bastım. Hello Hayati, welcome to Race Club. He, yarış arabalarına rap'in asılına güle güle. Güle güle canım, güle güle. Biz daha önce bunları konuştuk seninle. Hatırlamıyorsun sen beni. Arabamı da sana satmıyorum işte, gidiyorum. Lan iyi geçtik ha. Vallahi iyi çıktık oradan. Buradan da güzel bir ters manevra. Evet, yapıştır Hayati. Buradan dümdüz. Bu caddenin sonuna kadar yapıştır Hayati. Anam Allah Allah. Uy, taksicilik yapmayı özledim ya. Dur şöyle bir tane adam bulayım da götüreyim ya. Taksicilik yapmayı özledik ya. Şuradan böyle güzel, ay güzel para veren, aha sarılıyı şuradan alalım şuradan. Evet. 6.6. Gel bakalım. Neymiş senin adın? Angel Treasure. Hukukçu. Evet. Angel nereye gidiyorsun ciğerim? Seni nereye götürebilirim? Senin hiç Allah yolu da şaşırdık ya. Vallahi biz taksi boss'u bu aralar oynamayınca bayağı bir unutmuşuz ya. Allah lan, lan ne oluyor lan? Vallahi araba zıplıyor, araba kaçıyor, ben anlamadım. Yani gerçekten anlamadım ben bu arabaya ne olmuş böyle. Satacağım ben bu arabayı. Arabayı Allah vallahi patlattık bir tane güm. Hop Angela buyur canım. Angela in arabadan artık yani, şuraya geçmemi iyice bekleme. Angela arabadan iner misin? Paramı ver ve in. Lan insana lan arabadan. Bak hele ya. Arabadan inmiyor arkadaş ya. Al 1000 doların da senin olsun, harika bir sürüştür. Yürü git. Yalaka. Evet. Buradan gelin. Aha 7.4 vallahi. Katrina. Katrina abla. İnşallah kısa mesafe değildir. Nasıl gidiyor? İyi gidiyor ablacığım. Senin nasıl gidiyor? Söyle bak.
Şuradan şuraya mı taksiye bindin? Allah senin cezanı vermesin. Burası mı? Ya 100 metre bile gitmedik. Daha arabanın motoru çalışmadı ya. Katrina, Seo. Hadi bakayım. 1579 puan. Ne puanı ya? 1579 dolar. Yani hiçbir şey ya, hiçbir şey. Anam o kalabalık nereden geldi lan birden? Evet, son bir tane daha şeyimizi alalım. Time Trial oyun güncellememizde oynadık. Aslında çok bir güncelleme yok. Sadece yarış vardı. Yarışın tipi değişmiş. Önceden birileriyle yarış yapıyordun. Şimdi zamanla yarış yapıyorsun. Evet, seni de bıraktıktan sonra kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar tamam mı? Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Vallahi teşekkür ederim diyor. Ben sana teşekkür ederim lan. Vallahi iyi para verdin ha. Vallahi iyi para verdi ha. Çok sevdim ben bunu. Ay anam anam anam. Dağlara taşlara dağlara taşlara. Arabanın anasını ağlattık ya lan. Evet arkadaşlar bol bol like bekliyorum. Dediğim gibi 10.000 like gelirse eğer 750 tane kupa biriktirip o aracı alacağım. Şuradan uçuyoruz ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Canlarım ciğerim.